Zaman mesela oy kullanılır mı, kullanılmaz mı? Günümüzde bazıları işte tağut meselelerinden hareketle oy kullanmak tağuti düzeni benimsemek demektir. Velev dindara da oy vermiş olsanız imanınız tehlikededir gibi oy kullanmayı caiz görmeyen fetvalar vermeye çalışıyorlar. Bediüzzaman kendisi tek parti döneminde oy kullanmamış. Tek partiyle zaten demokrasi de olmaz. Ancak 1950 yılında, 50 yılında çok partili sisteme geçildiğinde ehven-ü şer prensibini nazara veriyor. Malum azim-ü şerden kurtulmak için ehven-ü şerreyn ihtiyar olunur. Bu İslam hukukunun kurallarından birisidir. Mecellede yer alan hükümlerden birisi. Bediüzzaman ehven-ü şerri nazara vererek daha azim-ü şerden, daha büyük bir şerden kurtulmak için bu şekilde ehven olanın tercih edileceğini söylüyor. Peki.